Arkadaşlar şeklimiz çok karışık gibi görünse de aslında sorduğu yeri eğer güzel anlarsak sorumuz çok basitleşiyor. Nasıl anlayacağız bunu? Bakınız. Şimdi önce dikey olarak bakın. Neler var? Şurada birimiz var. Dikeyde şu ikimiz var. Bir de şurada x'imiz var. Peki bize neyi sormuş? Kepenklerin kapattığı bölgelerin metrekare cinsinden alanları farkını. Yani şu büyük olan kepenkten şu küçük olan kepenki çıkardığımızda kalan farkı. Yani bize şurayı sormuş arkadaşlar. Bakın burayı sormuş. Farkını sormuş çünkü. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Madem ki buranın hepsi x'ti. Boyu böyle x'ti. O x'ten 1 şurada çıktı. 1 burada çıktı. 2 de altta çıktı. Toplam 3 eksilttik. Burası x eksi 3'tür diyebiliriz o zaman. Peki bir de şimdi yatayda bakalım. Yatayın bütününe bakın arkadaşlar. 2x artı 7. Peki şurada 1 eksiltiliyor mu? Evet. O zaman oldu bize 2x artı 6. Bu ikisinin bütünü yani. Şurayla şurası. 2x artı 6. Peki 2x artı 6'yı 2'ye böldüğümüzde hani iki parantezini alırız, x artı 3 olur falan filan, uzatmayalım, direkt x artı 3 yazıyorum ben. Şurası x artı 3'tür diyebilir miyiz o zaman bir tanesininki? Bize de bu alanı soruyordu. Bu alanda arkadaşlar o zaman x eksi 3 ile x artı 3'ün çarpımı. Yani 2 kare farkından x kare eksi 9. Yani Denizli.